Selam arkadaşlarım. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Ben
Konuş artık.
nasıl olduğumu sorarsanız söylerim. Söylemeyeceğim nasıl olduğumu. Neyse say arkadaşlar. Şimdi bugün böyle evde vlog çekeceğim. Akşam böyle bigudiye sarmıştım saçlarımı. Çok güzel olmasa da çok alışamadım henüz bigudiye. Şöyle göstereyim. Çok alışamasam da yine bir hava katıyor yani. Bir vibes veriyor. <laughs> Ya Eren git. Of, dakika bir, gol bir. Şu anda vlogumun neyle başlayacağını duymak istemezsiniz. Araba temizliğiyle. Hadi buyur. Bu kadar süslen püslen. Hiç böyle hayal etmemiştim. Böyle beraber makyaj yaparız diye düşünmüştüm. Bir de şöyle bir set aldım. Bir tane gözümün kenarına taktım. Beraber diğerine takarız diye düşündüm. Çünkü şu an birisi upuzun, birisi kısa. Kötü bir görüntü oluştu. Onu hemen düzeltmek istiyordum videonun en başında. Ama ben bir araba temizlemeye ineyim. Ben bir kayınbaba. Bu arada ben araba temizlemeye inmeden önce videomu şöyle bir beğenirseniz, şöyle bir kanalıma yeni geldiyseniz de ben Betül. Tanışalım. Kanalıma abone olabilirsin, videomu beğenebilirsin, arkadaşlarına paylaşabilirsin. Çok ağzımı şıpırdattım, pardon.
Aslında sen ders çalıştım diyor. Aynen kanka. Öyle yalandan bir defter açmış.
Vallahi çalıştım.
Ne çözdün?
Şimdi gidiyorum arabaya doğru. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sprey ve şöyle bir bez ile böyle arabamızı temizleyeceğiz. Kız burada mı çeksen videoları artık? Bu ne güzel bir ışık. <gasps> Bir sonraki videomu arabada çekeceğim. Çok mantıklı, inerim burada çekerim yani. İlla araba kullanmama gerek yok. Zaten kullanamıyorum. Evet, bir sonraki videomda lise anılarımı anlattığım bir video çekeceğim. Buraya inip çekebilirim çünkü ışık mükemmel. Saçım ve ben bunu hak etmedik. Ya önce bakar mısınız ya?
Emre hangisi?
Önce bakar mısınız?
Yani ben var ya anlamış değilim.
Eve geri geldim. Artık şu kirpikleri takmak istiyorum. Denemek istiyorum. Hepsine taktığım zaman nasıl gözükecek çok merak ediyorum. Makyaj yapmıştım ama rimel sürmemiştim bunları takarım diye zaten. Kirpiklerimi kıvırarak başlıyorum. Şunları taksam mı acaba? Aldım bunları da kullanırım diye asla kullanmıyorum.
Böyle bir şey görünce çok hoşuma gidiyor. Almak istiyorum. İhtiyacım olmasa da. Mesela bu. Yani bir sürü toka var benim burama takabileceğim ama işte bu daha böyle profesyonel, daha böyle kuaför hissettirdiği için bunu aldım ve en azından kullanayım diye kullanıyorum şu an. Neyse say. Şimdi böyle iki tane şey çıkıyor. Yapıştırıcısını sürüyoruz. Sonra da kirpikleri yerleştiriyoruz. Sonra da bu ikinci kısmıyla da böyle bir şey sürmeniz gerekiyor ama benim bu boş çıktı. Hiçbir ürün yok içinde. Çok anlamsız ama göndermedim geri. Çünkü uğraşamam. Onunla mı uğraşacağım? Bu arada bunun yanlış olduğunu söyleyenler var. Yapıştırıcının kirpiğe değil de bunun dibine sürmemiz gerektiğini söyleyenler. Ama böyle yapıyorum. Bu bir tavsiye değildir. Ve yapımının çok kolay olduğunu söylemişlerdi TikTok'ta. Fakat asla kolay değil. Aynı zamanda yanlış şey söylüyorlar. Bir dakikada kuruyor diyorlar. Asla bir dakikada kurumuyor. Bir 5 dakika kurutmanız gerekiyor. Ben sabırsız olduğum için şöyle bir vantilatörle kurutuyorum. Kesinlikle siz de o şekilde böyle elinizle bir defterle falan kurutursanız daha iyi olur. Şimdi hangisini seçsem? Şunlar bayağı bir kalınlar. Aslında ucuna büyük yapmak mantıklı. Uzun yapmak mantıklı. Değil mi? Evet. Şimdi çektim bunu. Bunun dibine de sürsem iyi olabilir. Durun. Şöyle dibine de süreceğim şuradan. Güzel oldu.
Oh, oh my God.
<gasps> İnanamıyorum. Aynam abarttığım şeye bakın bu arada. Şuradaki. Aa! Şimdi bunu çekiyorsunuz. Ağzınızı açmanıza gerek yok benim gibi. Aa, bu kendi kirpiğimden de kısa kaldı. Kız benim kirpiklerim o kadar uzun muymuş? Mutlu oldum bak şimdi. Aynaya değmesi iyi oldu aslında bak. Değil mi? Şu an çok kötü. <gasps> Düştü. Alt kirpiğime yapıştı. Arkadaşlar ağlıyorum. <laughs> Fail. Ama güzel oldu sanki. Mesela böyle gördüğünüz takma kirpik var der miydiniz? Bence derdiniz. Bu son olarak şurada bir tane kirpik var, aşırı uzun. Onu keseceğim.
Ama kameradan kesmeyeyim, durun. Riske atmayayım. Çok uzun kalmış. Umarım o benim kirpiğim değildir. Takma kirpik olduğunu düşündüğüm için kestim. Daha doğal dursun diye. Şimdi ders çalışacağım. Şöyle bir ortamdan bahsediyorum bu arada, nasıl çalışılabilirse. Neyse, önce burayı bir toplarım. Sonra biraz ders çalışırım. Sonra da markete gideceğim. Bir şey alacağım. Mükemmel bir tarif uygulayacağım. Aşırı basit ve en sevdiğim tatlı olabilir. <clears throat> O zaman ders çalışmaya başlayayım. Bu ne? <laughs> Arkadaşlar akşam oldu neredeyse. En son ders çalışacağım diye ayrılmıştım kameradan. Tabii ki de ders çalışmadım şimdiye kadar. Bu arada ders çalışmak. Bu arada ders çalışmak demişken ben YKS'ye gireceğim. Bu da böyle bir bilgi olsun. YKS hakkında video çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir giyindim. Market için fazla mı süslü oldum ne? <laughs> Crop giyince benim havalar. Neyse, üstüme ceket alacağım zaten. Şöyle bir kot ceket giysem. Şöyle şu çantamı alsam. A101 BİM için <laughs> bu pembe çantaya gerek var mı? Bir sorguladım. Şu köpüşlü çantamı da takabilirim. Tam böyle market çantası. Bu arada bunu hiç beğenmedim şu anda. Hiç yakışmadı. Çünkü akşam oldu ve kot ceket giymek istemiyorum. Yine elim buna gitti. Şimdi çanta olarak da şu köpüşlü çantamı alacağım. İçine şimdi cüzdanımı falan atacağım. Ya kolye de takmak istedim. Böyle bir takmak, takıştırmak istedim. <gasps> Size ne anlatacağım biliyor musunuz? Benim oda arkadaşım, şu an yurtta kalıyorum bilmeyenler varsa. Oda arkadaşımla aramızda ufak sürtüşmeler yaşandı. Bunu size anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum ama anlatacağım büyük ihtimalle. <laughs> Yani böyle her şey göründüğü gibi değil yani, onu söylemek istiyorum. Umarım sizin karşınıza çok güzel arkadaşlar çıkar. Çok güzel oda arkadaşları çıkar. Çıkmazsa da sıkıntı etmeyin. Gerçekten. Bakın ben ettim, siz etmeyin. Çünkü salak insanlar var yani. O yüzden go girl. Şöyle küpe takacağım. Hiç kafanıza takmadan devam. Sonuçta atıyorum iki kişilik değil odalar. Çoğunlukla KYK'larda. Birisiyle anlaşamazsanız birisiyle anlaşırsınız. Hiç dert etmeyin. Mutlaka sizin kafanıza göre birisi olur. Bu arada anlaşamadığınız olursa eğer müdüre gidip söylerseniz işte ben sevmedim kızı tarzına değil de Çünkü her oda arkadaşını sevmeyenin odasını değiştirirlerse saçma olur. Bizim görüşlerimiz farklı, çok gergin ve stresli bir ortam oluşuyor falan tarzında şeyler söylerseniz ya da öyle bir şey oluşuyorsa gerçekten bunu müdürünüze söylerseniz bence yardımcı olur. <laughs> Yani bu da eğer böyle üniversiteye hazırlananlar varsa aranızda, yurt hakkında endişeleri olan varsa buradan böyle bir tavsiye olsun size. Bir de hazırlandım ya.
Bak.
Yağmur yağıyormuş. Çıkmasa mıydım acaba?
Güneş, benimle uğraşma istersen.
Ay gözüm.
Topukları nasıl kırdım seni?
Duydunuz mu? Biz de deriniz yani. Milföy. Burada bir outfit check. Tak. Bu ayak otomatik gelir.
Tamam, kameralar yeterince yok.
Kameralar.
Tabii odada izliyorlar.
Cips reyonundan cipslere bakmadan geçebilecek miyim test. Geçemedim. Evde crop olan kıyafet yol boyunca <laughs> çekiştirmekten uzadı. Çünkü göbeğim var ya. Dondum dondum. <laughs> Kapansın diye böyle. Neyse şimdi alacağım milföyümü.
Her zaman alttakinden alın.
Biz de derin.
Üsttekilerin tarihi geçiyor. Şundan alabiliriz aslında. Cips almak 15 dakikadan aşağıdan süreden alır. Aynen kanka, konuşabilsem bir de. Çünkü çok cips yemiyoruz normalde. Yani yememeye başladık.
Şu ikisi bıktırdı artık.
Almışken de ikimizin de ortak alabileceği bir şey almak istiyoruz.
Bak. Bu ikisi bıktırdı.
O yüzden şu an 2 saattir birbirimize demek ki aa
Zaten bak canımız istemiyor, gördün mü? Demek ki almayacağız. Manyak mısın sen? Niye burada zor zor söylüyorsun? Canımız istemiyor yani. Bakıyoruz bakıyoruz almıyor.
çok mantıklı. Ya bıraksana. Benim bunlara.
Zaafım var.
En iyisi milföyümüzü alıp gidelim. Başka bir şey almaya canımız çekmedi. Görmüş. Gelmiş geç. Ay kasiyer.
Konuş artık.
<laughs> Kasiyer gördüğüm en kibar, en tatlı A101 kasiyeriydi. Bugün her şey güzel. Ben de, siz de. Ay, mutluluk da oldum ya. Çok mutluyum ama yarınki sınavım aklıma gelmez.
Yarın sınavın mı var senin?
Evet.
Senin yarın sınavın var. Böyle lay lay lom.
Ha.
Oh ne rahat.
Çalışacağım ama şimdi gidince.
Aferin.
Bir milföy seni bu kadar mutlu edemez ya. Bakın ne kadar mutlu oldum.
Bir film hakkında.
3 ay kaldı ve hiç daha başlamadım çalışmaya.
<laughs> Sen niçin gülüyorsun? Nesi komik? YKS'ye girmeyecek miyim?
Evet.
Evet.
Doğru.
Tamam, niçin o zaman?
Gülesim geldi. 3 ay kaldı ve çalışmadım falan dedin ya.
Çalışmam lazım ona da. Çalışmam lazım.
Geç kalacağız.
YKS'ye geç kalacağız. <laughs> Go, yes mikrofon. Şimdi şöyle şunu şuraya yayacağım. Sonra bunları açıp koyacağım tek tek. Pis pis bir de ağzıma dokunuyor. Size milföyle ilgili bir şey anlatacağım. Bakın ne alaka demeyin, anlatacağım şimdi. Hani milföyle ilgili ne anlatabilirsin diye bir anım aklıma geldi çünkü.
Arkadaşları kızı kandırmış. Kız da bunu fark etmiş.
Arkadaşlarımın beni nasıl kandırdığını anlatacağım şimdi size. Beni kandırdıklarını milföy sayesinde öğrendim. Milföy. O yüzden <laughs> en sevdiğim tatlı. Çikolatalısı. Ben peynirli milföy böreği ile öğrenmiştim beni kandırdıklarını. Her neyse anlatıyorum. Benim eski oturduğum evde bir arkadaşım vardı. Bir gün bir akşam bana bir mesaj geliyor. Saat 10-11 civarı. Betül selam. Bu mesaj atan kişi X diyeyim. Betül selam. Bu arada size de göstereyim <laughs> nasıl kesmeye çalıştığımı. Şu anda buzlu olduğu için henüz kesilecek durumda değil ama böyle hani kırılıyor ortadan. Şunları kestim. Bir tık önceden çıkarsaydım daha iyi olabilirdi buzu erimesi için. Bu ihanetin ateşiyle ısınır. Çikolatam var şöyle. Bunlardan kullanacağım. Hem bitsin, küçük küçük parça parça durmasın diye. Saat böyle 10-11 yani hani akşam gece olmuş artık. Biz yarın bizim evin önünde de bir bank vardı. Bu arada bana mesaj atmasının sebebi son dakika. Bizim evin önünde oturacaklar ya, hani ben de göreceğim, beni niye çağırmadınız diyeceğim. O yüzden beni çağırıyorlar. Büyük ihtimalle başka bir yerde oturacaklardı. Ama o oturacakları bank uygun olmadığı için bizim evin önündeki banka oturmak için de bana haber vermeleri gerekti. Ve son dakika bana haber verdi. İşte biz yarın oturacağız. Çünkü yani son dakika haber vermezsin ya, anladın mı? Çünkü daha önceden konuşursun. Biz de işte bir şeyler hazırlayacağız. Herkes bir şeyler hazırlayacak. Sen de hiçbir şey yapmadan da gelebilirsin. Sıkıntı değil. Neden? Çünkü son dakika haber verdiniz. Yapamayacağımı biliyorsunuz bir şey. İşte sabahleyin kahvaltı tarzında bir şey yapacağız. Gel saat gece 11, sabahleyin 9-10'da biz de buluşacağız. Yani ben ne yapayım? Hani git bir içecek falan alabilirim anca marketten. Hani hazır bir şey. Ben dedim ki şimdi mi söylüyorsun dedim. Saat gece 11 olmuş. O dedi ki evet dedi, biz de dedi şimdi zaten hani konuştuk böyle bir anda hani ne yapsak falan, bir etkinlik yapalım, ne yapalım yarın sabah işte bir şey yapalım. Herkes çok öyle zor şeyler yapmasınlar yani hani.
Artık da ay kirpiklerim birbirine yapışıyor. <laughs> Kirpik ayırma molası. Ama böyle çok geç yazıyor. Çevrim içi ama bakmıyor mesaja hemen falan. Çünkü neden? Grupları vardı onların. Gruptan soruyor işte Betül böyle dedi ne diyeyim diye. Eminim. Bildiğimden değil de öyle yaptığına eminim yani adım kadar. Biz de akşamleyin falan planladık zaten dedi. Tamam okey. İnandım. Hadi tamam öyle olsun. Sonra sabah oldu. Anneme söyledim. Çünkü annemler falan yatmıştı. Böyle böyle bir şey diye. Böyle böyle bir şey var diye. Annem dedi ben sana hazırlarım bir şeyler dedi. Haşhaşlı yaptı. Biliyor musunuz bilmiyorum. Acayip güzel bir şey haşhaşlı. Sonra böyle havuçlardan, salatalardan güzel bir havuçları, salataları böyle dik dik kesiyorsunuz. Sonra limon suyuna koyuyorsunuz. Mükemmel böyle bir atıştırmalık oluyor. Neyse ondan falan yaptı. Sonra ben gittim. Bir de ne göreyim arkadaşlar? Peynirli milföy böreği. Orada duruyor böyle. Herkes getirmiş ya tabağını işte. Bu X kişisi de peynirli milföy getirmiş. 1-2 hafta önce, bakın 1-2 hafta önce biz oturuyoruz. X kişisi var. Bir de bir erkek vardı. Y diyeyim ona da. Y de burada oturuyor. Böyle X burada, Y burada. Biz böyle polinom, fonksiyon. Ay orucum sandım bir an. Ramazan'dan yeni çıktık ya, alışamadım. Ben de Px polinomu olayım. X, Y işte bunlar da böyle benim çarpanlarım. <laughs> Aa, matematik bilgim ektedir. X diyor ki Y'ye. Sence diyor peynirli mi patatesli mi diyor. Peynirli ya diyor bu da. Patatesli sarmaz falan diyor. Karşıdaki Y'de. Sonra ben de anlamadım. Ne ya o dedim. Peynirli patatesli ne yani? Dedi ki boş ver ya bir şey değil falan filan dediler. Kız bir hafta önceden ayarlamışsınız. Neden söylemiyorsun? Neden yalan söylüyorsun? Planlayabilirsiniz bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Neden söylemeye korkuyorsun? Böyle bir yıkılış hikayesi. Yani 2 hafta önceden planlanmış olay sırf bizim evin önündeki bankta yapmak zorunda kaldıkları için bana son dakika söyledi. Çünkü göreceğim diye. Diğer oturmayı planladıkları bank da arkadaşlar çok uzak. Yani sitenin diğer ucunda. Bir bank bir ucunda, diğer bank bir ucunda. Yani asla görmezdim onları orada otursalardı. Tabii şu an hiç üzülmüyorum ve gülüyorum yani. Ama o zamanlar tabii bir miktar kırılma oluyor. Çünkü arkadaşlarınla sonuçta her akşam buluşup işte.
Sarma.
Sus!
<laughs>
Evet onlar.
Oha lan, onlar mı yapmış?
Onlar yaptı.
Yazık ya.
Eren sen de benim ateşim sönmüştü yani, iyi tekrar yakıyorsun.
Sandım ben.
Ve en yakın arkadaşım yani sonuçta sitedeki. Çünkü sitedeki tek kız o muydu? Evet.
Evet.
<laughs> Bakın şöyle üçgen yapıyorum. Dünyanın en zor işi. Hadi şişin güzel milföy böreklerim. Hadi şişin. Fırından çıkardım ve yandı sandım bir tane. Öyle gördüm. Ama meğersem bakar mısınız? Açılmış. Hayır, sen nasıl becerdin açılmayı? Bana bir söyle. Açılmış yani. Bir de o kadar çatalla bastırmıştım açılmasın diye. Ay çok güzel oldu. Bu mutfak ışığını çok seviyorum böyle. Tam böyle sizinle işte karşılıklı böyle kahve falan, çay falan içerdik. Güzel olurdu. Sizinle sohbet etmek isterdim demeyeceğim çünkü şu an ediyorum zaten. Hey. Aa. Bol bol pudra şekeri koyuyoruz. Hii, çok oldu. Afiyet olsun. Size sadece bir sesini dinletmek istiyorum. Sonra da videoyu bitireceğim zaten. Çok da ses çıkmadı. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben videoya geç kalacağım. Siz abone olmaya geç kalmayın. Beğenmeye geç kalmayın arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Yarın sınavım var. Online quizim. Ve ben çalışmadım.
Bir attım ya.
Siz şu an milföy yediğimi sanıyorsunuz. Ama asıl yediğim şey ne biliyor musunuz?